Merhaba arkadaşlar, ben Samet Ay. Battlefield 3'ün 6. bölümüne hoş geldiniz. En son şurada kalmıştık. Semadan ateş manzaraları matuf olarak doğru değil, disiplinli olun. Ne diyor ki şimdi, her neyse.
Knife, you go.
Tamam. Hocam gel gel gel, sakın ses çıkartma hocam. Şimdi şuradan da bir pezevenk çıkacak illa. Ben de onu illa öldüreceğim. Aa, AK-47'm var. Mermisi ne kadar? Mermisi yok ama. Hayır lan, beni vurmayın. Lan. Heh, tamam. Hadi git, hadi git. Tamam, hepsini öldüremezsin ama. Öldürdün mü hepsini? Öldürmüşüz lan. Hayır. Hayır ya, hangi mal ateş etti? Şimdi birazdan ben onu öldüreceğim. Bazı düşman.
One more. Knife, you go.
Tamam, gidiyorum. Sen gel hocam. Sen gel gel gel. Gel gel, seni alacağız böyle. Şimdi sen mi bana şekil şükür yapıyorsun? Öleceğim. Böyle tararım sizi ha. Ya var ya, siz bittiniz. Siz bittiniz oğlum. Siz bittiniz.
One more. Knife, you go.
Tamam. Gel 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 hocam, gel gel gel. Şöyle de. Dur dur dur.
Oha lan, bomba bitmiyor. Yeni bomba geliyor. Bukta kaldım. Çok güzel bukta kaldım. Oyunun bugunu iyiyim ben. Nerede? Hayır lan. Vurma bir vurma. İkisinin de 372 mermisi var. Dur şimdi. Tamam. Dur dur. Ya dur. Ya dur dur, orada bir şey yokmuş. Tamam her neyse. Bomba geliyor. Kaç kaç kaç. Ananızın amına koyayım. Alayınızı sikeyim. Alayınızı sikeyim, tamam mı? Oğlum siz bittiniz. Siz bittiniz.
One more.
Ya.
Knife, you go.
Ya ne bıçaklamaya gerek var? Vur gitsin ya. Kesin ayağa kalkacak. Kalkmadı. İyileş, iyileş. İyileş. Bir dakika. Ha tamam. Kim ateş ediyor lan? Ha, ah, ah. Oradan ateş ediyorlar. Dur dur dur. Dur dur, tamam, ne yapacağımı anladım, dur. Ne yapacağımı anladım işte. Dur ben şunun yanına gideyim de. Sonuçta bomba bitmiyor. Yeni bomba geliyor. Neredesiniz? Dur şunu mu alsam? Bu iyi.
Ya hocam senin orada ne işin var ya? Hayır yok, sen niye bize kafa tutuyorsun ki? Biz Amerika'nın özel askerleriyiz yani. O kadar eğitimden geçtik, o kadar operasyon yaptık. Sen nesin? Sen resmen bir kuvayi milliyesin yani. Haksız mıyım? Yani sırf ülkeni savunayım diye hiçbir askere bile gitmemiştir kesin ha, o asker kaçağıdır. Ben diyeyim de. Kim ateş etti? O aşağı iniyorsa ben de ineyim. Tamam. Burada duracağız. Heh, şuradalardı. Şuralardaydı. Neredeler la? Ha, ilerideler. Sonuçta bombam bitmediğine göre. Oha, bombam bitiyor. Bombam bitti. Bombam bitti. Her neyse. Ya tamam, amacımız ileri gitmek, tamam. Tamam tamam, ileri gideceğim. E o gitmiyor ki takip edeyim. Kimlerle savaşacağız? Ya of. İlla benim mi öldürmem gerek ya? Siz kıçınızı oynatsanız çok çok bir şey yapmış oluyorsunuz. Amına koyayım. Ne yapacağız? He. Tamam. Ben mi açacağım? Yo, işte ben açmayacağım. Ne yapacağım? Ben mi açacağım?
Gentlemen, we're looking for any sign of Al-Bashir.
Ben mi açacağım?
Find it, bag it.
Açacaksam ne?
You guys, clear the basement. We'll sweep the rest of the building. Roger. Blackburn, come on.
Tamam. Tamam, ben açacağım.
Montez, door.
Ha, Montes mi açacak? Aç. Aç tamam. Niye şimdi Blackburn dedin ki, anlamadım. Ben açmayacaksın. Başka bir şey demiştir o. Tamam, her neyse. Burada birisi yok. Temiz burası. Kesin ileride bir dal yarak var. Oo. Asansörü mü çağıracağız? Gerçi biz kablo falan yaparız.
Rappel down. Okay. Shaft looks about 60 feet down.
Kancayla mı?
Slow and quiet.
Ne? Lazerim vardı mı biliyorsun?
He has the rope. Careful.
Yok. Yaklaşık 30 metre desen anlarım.
Mission Impossible it is.
Direkt 30 metre diyor. Her neyse.
Blackburn, on point.
Gel.
Keep tension on the line. Yep.
Hadi.
I hear something.
İn aşağı. İn aşağı. Ha tamam. Tamam hadi.
Prep a flashbang.
Flashbang yok ki. Var mı bende flashbang? Varmış. E, Oba. Bak bu şeyde vardı. Aa bak o şey de vardı trailerde. Trailerde değil, fragmanında işte. <laughs> Of ya. Ya ama o fragmanda vardı o hareket. Her neyse. Ezan okunuyor, küfür edemeyeceğim. Aa bu tam, ha tamam. Oba gel hocam, gel gel gel. Gel gel. Bir tekmeyle ölüyorsun ya. Sen mi bize kafa tutacaksın? Al bir tekmeyle öldün. Oldu mu hocam? Ya o bomba neyin nesi? Ya ne bomba? Ya ne bomba varmış sizde ha? Vallahi benim bombam da bitti ha. Küfür edemeyeceğim, ezan okunuyor. Sesi gelmez de. Şu an ben duyuyorum. Hadi tekmem. Ya bak sen mi bize kafa tutuyorsun? Bir tekmede devrildin. Oha. Al geberin. Hepinizi tarıyorum. Dur dur. Bu kadar ilerlemek yetmez. Bu kadar ilerlemek yetmez. Hadi. Oba gel gel gel. Öyle hepinizi tararım böyle ah. Ölmediler. Lan oğlum. Evet, dur dur. Onların siper alacak yeri var da bizim yok. Gel gel gel. Gel hocam gel.
Ya dur dur, bomba var bomba. Ya sizin bombayla hakikaten sorununuz var ha. Yani ciddi ciddi sorununuz var bu bombayla. Ya ne olur bomba atmayın bakın, ne olur ne olur. Gel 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 gel. Baba şimdi. Ya dur şuraya geç şuraya. Şuraya geç. O bomba bana zarar vermez. O da vermez. Duvar var arada. Oha lan, duvarı deldi. Onlar daha bomba atar. Onların bombayla problemi var. Duvar var arada. Dur dur. Bomba şimdi benim yok mu? Yok ya dur. Oha. Oha nasıl taradı hayvan. Hocam nasıl taradı beni ya? Ya. Ya bak senin yüzünden başkasının dostum vuruyorum ha. Neredesin hocam? Gel gel, sen mi bize kafa tutuyorsun? Gel gel. Biz Amerika'nın özel eğitilmiş askerleriyiz.
All right, we're done. Let's get it on.
Ne yapacağız? Ne, maymuncukla mı gireceğiz? Ha, ben açacağım.
Think maybe Al-Bashir's in there?
Dur.
I don't know. Let's find out.
Tamam bak öğrenelim.
Markovich, open the gate.
Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Ha o ne? Maymuncuk. Dur dur dur. Ben mi?
Fire in the hole!
Oha! Niye hayvan gibi giriyorsunuz lan?
Clear!
Maymuncukla gireydiniz insan gibi ya.
The fuck is this?
Ne, bankayı mı soyacağız?
Montez!
Ne? Dur, ne oluyor?
You smell that?
Bana demedi ki.
Smoke. Cordite. Let's get this door open.
Tamam hadi açın. Kesin birisi çıkacak bak.
God damn, it's heavy. Yeah. I'm going in.
Oo, siz Allah demeyi de mi biliyorsunuz? Benim bildiğim siz Tanrı diyorsunuz ha. Sizin dininizde Tanrı değil miydi? Her neyse.
Clear.
Holy shit. The gold mine.
It's an operations room. Looks like they tried to destroy it.
No, look. Shit's still here.
Ne?
I want everything bagged and tagged.
Uh-huh.
Ya mikrofon benden uzak duruyor da sesim gelecek mi acaba?
Oh. They got maps of Paris, New York. I got a train timetable here. It says 602.
Dur birazcık yakınlaştırayım.
Holy shit. Come over here.
Şimdi hep bok edeceğim ha. Hep bok edeceğim. Dur hiçbir şey yapmayayım. Videonun sonunda öğrenirim. Ne bu?
Radioactive. Is that a good idea?
Para mı var içinde? Ne oluyor lan?
<clears throat> We don't got a choice.
Para mı var? Oo, ne bu?
Holy shit. You know what that is?
Bilmiyorum.
Russian.
Ras ne?
Portable nukes?
Oo.
There's only one there.
Nükleer bomba mı?
Wait, there's room for two more. Where the hell are the other two?
Ne yapacağız lan? Irak'ı mı havaya uçuracağız?
Hey, you need to see this! There!
Ne?
Oh, shit!
That's Al-Bashir. Who's the other guy?
I don't know. They're coming down. We need to secure the nuke and get the hell out of here.
What about the intel?
No, no, there's no time.
Ne? Irak mı bizi havaya uçuracak?
Get the nuke and move.
Yok lan, Amerika büyük bir yer.
This whole building's gonna come down.
Büyük bir yer Amerika.
This is Misfit 1-3.
Uçuramazlar. Irak dediğin küçücük bir bölge.
Misfit, we've secured what appears to be a WMD.
Türkiye'nin onda birinden daha az.
Break? There may be more than one.
Ne?
Oh, that can't be good.
Bak yine o adamlar çıkacak ha. Yine o adamlar çıkacak ha. O iki adam çıkacak yine. Çıkacak, ben biliyorum. Heh, tamam.
How many portable nuclear devices did you see in the bank vault?
One.
Bir tane, bir tane.
So what?
Just one, but spaces for three.
Just because I see a couple of lights at night doesn't mean I saw a goddamn UFO.
Look, we believe there were three.
I believe Elvis is still alive too, but I'm not buying any tickets for fucking shows.
How about the other nukes?
Well, one's already here.
So you don't know about Paris?
What?
You heard me.
Ne?
Didn't stop them.
Who didn't stop what?
Ne köş bak bir yer bir zor zor yerden sordunuz ha.
You mean him? He used to be Russian Spetsnaz, Vympel Unit.
Kolay yerden sorun oğlum.
Dmitry Dima Mayakovsky.
The kind of operator who doesn't show up someplace by accident. We know you know.
We've met. If you want to make a point, make it.
We think you know why he was in Paris.
Ne oluyor lan?
Tell me what happened in Paris, then I'll tell you.
We don't know any more than you do. The only person who knows what happened in Paris is Dima.
Ya anlataydın niye illa yaşamam mı gerekiyor anıyı ya? Anlatırım ben. Yok anlatamam. Blackburn'u anlatırım ben. Anlatırım. Anlatırdım. Nasıl deniyorsa artık.
Дима, надеюсь, что американец сделает то, что ему положено в Нью-Йорке.
ГРУ подтвердила правила игры.
Ne bu?
Да, самое главное — захватить ядерное оружие, что бы это ни стоило.
Как с французской полицией.
Ne olacak o?
Если бомба взорвется, то будут обвинять Россию. Тогда миллионы погибнут.
Oğlum biz Amerikan askeri değil miyiz?
Несколько мертвых полицейских ерунда по сравнению с этим.
Rus'tan bize ne?
Соломон, долбанный псих. Даже после того, что случилось, все равно хочет реванш.
Ne intikam peşinde siz ne diyorsunuz?
Соломон, может быть, и псих, но он отлично знает, чего он хочет добиться человечества.
Oğlum bu Irak sokağı olamaz. Amerika'ya geldik demek.
Помнишь, последний раз мы здесь были под Триумфальной аркой, могилы неизвестного солдата. Помнишь, что ты сказал? Что если бы люди осознали, какое воздействие мы оказываем на мир. Да, сегодня несколько человек узнают о том, что мы сделали для человечества.
Kim ne yaptığımızı bilecek.
Понимаешь, я все время думаю об этом. Меня это мучает. Но я в себе это стараюсь подавить.
Приблизимся к обмену.
Hocam senin tek gözün kör mü olmuş ya?
Мы в зоне поражения от фондовой биржи.
Дима, Дима, зажигаем ЭПИ-блокиратор.
Geçmiş olsun.
Соломон не сможет активизировать ядерный чемоданчик с расстояния, если мы будем в близости от него. Вот они, мы приехали. Вот здесь. Готовься. Помни, в ядерный чемодан не стрелять. Он может повредиться, распространить энергию. Все готовы?
Oğlum Amerika dediğimiz kimi öldüreceğiz lan?
Давай, давай, жми на газ.
Kendi dostumuzu mu öldüreceğiz? Oha! Oha Irak'ta mıyız lan? Oha! Oha hak etti pezevenk.
Пошли быстрее.
Öyle arabadaki adama ateş etmek ne demek lan? He? Arabadaki adama ateş etmek ne demek he? 20 mermi var her neyse. 20 dur. Niye 20 ver oğlum? Niye 20 mermi var?
На меня!
Через автоплан, вниз на ОСБ, потом вверх по лифту.
30 mermi niye yok? Her neyse. 31 de olabilirdi. Bak bunda 31 mermi var. Ne yapacağım? İlla ben mi bir şey yapacağım? Ne yapacağım?
Давай. Перережь провода.
Hangi kabloyu? Oğlum demek ki Amerika'da kendi iç şeyimiz var. Yoksa Irak sokağı bu kadar güzel olamaz. Amerika'da iç karışıklık var demek ki. Biz de buna dahil olacağız herhalde. Ne var ha? Tamam gel gel. Hocam yavaş. Hocam yavaş.
Есть контакт. Трое впереди. Дима, убери их.
Kim? Dima ben değilim. Bu herhalde. Yo. Ya ben öldüreceğim kesin ha. Her neyse öldür deniyorsa şöyle sürüne sürüne gidelim de. Ne sürünmesi, şöyle eğile eğile git.
Sessizce öldüreceğiz. Ah ah. Dur dur dur. Bunlar. Ah, affedersin abi, özür dilerim. Seni düşman zannettim. Vallahi bunlar Amerika değil mi? Öldürürken hiç içim yanmaz ha. O Iraklıları öldürürken içim yanıyordu. Şimdi hiç yanmaz. Sürün. Sürün. Gel gel gel, sen de gel. Sen de gel. Kim var başka? Gel la kaç. Gel gel gel, kafanı çıkar kafanı. Kafanı çıkar siperden. Oğlum. Dur dur dur. Şöyle güzel bir arabaya bomba atıp yazık etmek istiyorum ha. Ya da yok, adam akıllı yerde kullanayım şu bombayı. 3 tane var zaten. Hocam sen ne ilerliyorsun ya? Sen mi bize kafa tutacak adamsın? Ha vallahi hiç içim yanmıyor ha. Iraklıları öldürürken içim yanıyordu. Bunda yanmıyor. Amerika bunlar. Amerika'nın askerleri bunlar. Hiç içim yanmıyor. Şöyle tarayayım da dümdüz. Ya da yok, o etki etmez. Ya yarrak gibi önümüze çıkıyor ya. Böyle sokulursun böyle işte. Sikilirsin. Şunu alalım da. Onları öldürmemiz gerekiyor hocam. Gel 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 gel. 12 yönünde makineli tüfek mi? O zaman biraz işimiz zor. Nerede? Şurada mı? Orada mı? Herhalde değil. Her neyse ben bir dur dur şunu al şunu. Ben kimseyi öldürmedim. Tamam hadi devam devam. Has siktir. Hayır lan bak beni vurmayın.
Gel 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 gel. Orada birisi yokmuş ki. Ben birisi var zannediyordum. Düzgün konuş. Burada ağır konuşma hakkı olan tek kişi benim, tamam mı? Gerçi benim de konuşmamam gerek, her neyse. Her neyse, Allah'tan ki en baştan başlatmayacak mı? Nereden başlatacak? Ha, iyi buradan başlatması. En baştan başlatmasından iyiydi. Allah şuna 31 mermi koyuyorlar ya. Silaha cenabet yapıyorlar ha. Şu 30 şarjörde bir haznede ya. Vallahi 31 mermi cenabet silah oluyor ha. Lan dur dur. Kime öldüreceğim böyle? Sonra da dur dur. Ya. Şöyle gelişine bir bomba atmak şart. O çok uzağa gitmedi. Ya var ya, Blackbone'un el becerisi çok güçsüz ha. Ama bacak kuvveti... Lan dur dur, bir şey anlatıyorum şurada. Şu Blackbone'un kol kuvveti güçsüz de bacakları çok güçlü. Bir tekmeyle adam öldürdü. Bayağı konuştum ama he. Video başından beri. Bayağı konuştum video başından beri, her neyse. Gel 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 gel, geber geber geber. Öyle. Oha. Dur dur. Hangi marka bu? Ha, markasını göstermezler tabi. Ama şekil arabalar. Sizin var ya, amınıza korum he. Kapatsam mı burada videoyu ya? Birazcık daha ilerleyeyim. Vallahi bu kadar ilerlemek olmaz. Az ilerlemek. Bu kadar az ilerlemek olmaz. Az siktir, ne oluyor? Affedersin abi, o bombayı sana attım. Amacım sana atmak ne değildi. Her neyse, kapıyorum ben burada videoyu. Bayağı oldu. Kapattım.